Yürü hadi ya.
Kızlar, masada bir şeyler var. Yani taş gelmiyor. Ay ay! Ay! Karate yapıyor kızım sana. Allah! Git kapıyı aç da Cookie gelsin şuna saldırsın. Hayır, Onu Grinch'i yakalayacaksın, bizi değil. Grinch buraya gelmeden ismi çekmemiz gerekiyor. Enes, aklıma bir plan geldi. Grinch duymasın.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok
sizleri çok seviyoruz.
Zeynep.
Efendim.
Ay bayağıdır buradayız.
Evet.
Acaba Grinch gitmiş midir?
Bilmiyorum ama inşallah gitmiştir.
Hiranur, ya sen ne yapıyorsun?
Buraları topluyorum.
Buraları mı topluyorsun? Nasıl topluyorsun? Sanki bana dağıtıyormuşsun gibi geliyor. Değil mi Zeynep?
Genelde öyle oluyor.
Topluyorum diyor, daha çok dağıtıyor.
Evet.
Hiranur, kalk kalk. Gidelim bakalım Grinch burada mı yok mu, nerede? Ya bir okulda yılbaşı partisi yapacağız.
Hadi gidelim.
Koymuyor ki gidelim.
Ya evet ya.
Guttum guttum, guttum guttum.
<laughs> Tamam gel. Şu dolabın kapağını kapat, açık duruyor. Gidelim aşağıya bakalım. Grinch burada mı değil mi, nerede? Ne oldu?
Hırka giymek istiyorum.
Hırka mı giymek istiyorsun?
Evet.
İyi, burada giy. <coughs> Yanaklarını kızarmış senin. Al al olmuş.
Allah Allah sürmedim.
Düşüyor musun?
Evet.
Hiranur. Aç bir bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. İşte la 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 la.
Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Devamını getirseydin değil mi yani?
Harbiden.
<laughs> Hiranur, yerde bir şeyler var, farkında mısın?
Ay tövbe tövbe.
Zeynep, yerde kırmızı kırmızı bir şeyler var.
O ne anne?
Ne bileyim ben.
Aa bunlar ne? Çık bakayım bir.
Aa, fiyonk bunlar.
Çık.
Aa, bu da benziyor.
Gösteri yapacağım.
Gösteri yapacakmış fiyonklarla.
Gıttım gıttım.
Başka şarkı yok mu? Bu ne biçim bir şarkı ya?
Gıttım gıttım.
<laughs> Şş.
Gıttım gıttım. Süper ilerle. Gıttım gıttım.
Hiranur, neyse onları da al da gidelim aşağıya. Al al. Kız niye almıyorsun?
Ya benim hırkam aşağıda mı?
Olabilir.
Bulamıyorum.
Yürü bakayım. Hiranur yürür müsün? Dın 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 dın. İnşallah kimseyle karşılaşmayız Zeynep. Geldin mi?
Çoraplarımla korurum sizi.
<laughs>
Çoraplarını mı?
Ne ne?
Yürü hadi ya.
Ne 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 ne?
Ne sallana sallana yürüyor?
Kızlar, burayı kim hazırlamış?
Ne bileyim ben hazırlamadım. Aa tombala.
Oo, tombala var. Hiranur tokaları takalım sana. Zeynep sen de tacı tak.
Çıkayım.
Hayır onu ben takayım da o taksın.
Ablam nasıl takacak ya?
Ne fark ediyor ya?
Senin toka şeyin var ya, iki kulağın var ya. Daha güzel durur. Kızlar, masada bir şeyler var.
Bunlar ne anne?
Zeynep, burası nedir böyle? Açık büfe yapmışlar resmen.
Oha çok iyi.
Çok güzel. Oo, şunlara bak.
Bayıldım.
Enel.
Woohoo.
Enes mi hazırladı acaba?
Bundan hiç böyle bir şey beklemiyorum ama bilmiyorum.
Altı.
Şunları taksana Zeynep.
Bakayım bir onlara tak da çok güzel görünüyor ya.
Kanka arkana niye dönüyorsun?
Madem Grinch bizi okula göndermedi, o zaman biz de evde kutlayalım yılbaşı partisini, değil mi?
Yani.
Aa!
Ne bağırıyorsun ya?
Gıcık ya. Şurada ne güzel kutlamak yapacaktık okula gidip, değil mi oğluşum ya? Bana bak bana. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Benim bal oğlum, bal oğlum, bal oğlum, tatlı oğlum benim ya.
Taktım işte.
Hala çok güzel oldu Hiranur. Bak bir aynaya istersen.
Benim tacım daha güzel.
Enes.
Süper.
Enes gel hadi, uçacağız, kopacağız. Uuu!
Ne oldu ya?
Enes burayı sen mi hazırladın?
Yo, ben geldiğimde böyleydi burası.
Zeynep.
E kim hazırladı o zaman?
Kim hazırladı ya burayı? Grinch mi hazırladı yoksa bize? O yüzden mi bizi okula göndermedi?
Grinch mi? Olabilir ha. Mantıklı bence.
Belki bizimle kutlama yapacaktır. Belki iyi niyetliliği tutmuş olabilir. Ha?
Şüpheli biraz.
Olabilir mi?
Yani bilemiyorum ama ben geldim burada yemek yiyecektim.
Anne.
Baktım çok kalabalık. Ben de siz yaptınız sandım.
Hayır, biz yukarıdaydık.
Anne bunu açalım.
Tamam, açalım onu bir bakalım.
Hadi açalım.
İyi hadi aç. Açamazsan ben açayım.
Yok.
Oo.
Cookie'ye bak, sinire bak.
Ne be ne?
Ay, ay. Alsana diyeceğine. Cookie'yi tut. <laughs> Ay, atlıyor hemen.
Ay.
<laughs>
Vallahi. Oğlum. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Ay, oğluşum ya.
Tamam aldım.
Aldın mı hepsini?
Ha, o neydi kız, kara kara?
Hepsini
Bu ne
Oğlum
aldın emin misin?
ya?
Ha, açık mıymış bu böyle?
Aldım.
yiyemeyeceğiz şimdi.
Başka.
Ha, şekilli şokola güzelmiş.
Neymiş o?
Enes güzel şekilleri var.
Ama yere düştü.
E, bir şey olmaz, ne olacak?
Ya iki tane.
Sanki bunlar düşünce alıp geri koymuyorlar mı sanıyorsun? Ha ha ha.
<laughs>
Ya ben bunu böyle beklemiyorum.
<laughs>
Ha, direkt çikolata mı düştü? Ben kutulu falan sandım.
Ha, ben de paketli sandım, direkt çikolata düşmüş. Neyse güzelmiş Hiranur. Bunun içinde ne var kız? Şunu da bir aç bir bakayım neymiş.
Açalım hemen.
Aç hemen. Enes tombala var, getirdi, bir tombala oynayalım.
Tombala oynayalım.
Aa anne.
Aa Zeynep altın çikolata.
Oha, bir tane versene yiyeyim.
Ver de yesin.
Al.
Tombalayı oynayalım şu masada ha?
Midem bulandı.
Tombala tombala oynayalım.
Yoksa Cookie koymaz.
Yemeyeceğim ya, vazgeçtim ha.
Niye?
Midem bulandı.
Ay.
Cookie tombala oynar mısın oğluşum? Oynamam dedi.
Sen
Ya,
Hemen şuradan biraz yer açalım. Biraz tombala oynayalım. Ondan sonra da partiye devam edelim.
Evet gönder açalım.
Olur.
Tamam, ondan da açarız. Şimdi Cookie Enes'i odaya götürdü. O gelene kadar seçin bakalım.
Bu kendisi mi?
Bunu.
Cookie Enes'i mi dedim?
Evet.
<laughs> Cookie Enes'i odaya gitmeyip geldi. <laughs> Enes götürdü işte. Neyse fark etmez. <laughs>
Fark etmez, şüpheli.
Ay. Cookie Enes'i götürsün, ne oluyor? Zaten onu zorla götürdü. Çok uyanık.
Aa, boş çıktı.
Ha Zeynep.
Götürdüm.
Heh, hadi gel bakalım.
Anne ikincisi de boş çıktı.
<laughs> Hiranur bu yere kapatmış mı onları Zeynep? He?
Bilerek mi yaptım? Aa parmağım.
Cookie'yi götürdüm.
Ha?
Tam böyle fırlattım, kafasını çevirdi böyle elimi.
Korktun mu?
Isıracak gibi.
Abi az önce annem ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Cookie Enes'i odaya koyup gelecek dedi.
<laughs> Ya.
<laughs> Ay neyse olur öyle yanlışlıklar.
Anne görmüyorum, bu ne?
Boş o.
Sen görmediğini ben nasıl görebilirim buradan?
<laughs> Şu da boş.
Dur, yediye çıkma.
Şu dolu.
Zeynep o ne kız? Zeynep kardan adam.
Anne
Çıkma çıkma.
Ters tutuyorsun, ters.
ben buraya gel.
<laughs>
Ha, ben de diyorum niye hiçbir şey benzemiyor bak.
Ters tuttuğun için benzemiyor çünkü.
E bu ne?
Yani ha şimdi netlendi.
Makedonya.
Yiyen var mı?
Neyse tamam hadi ya. Ne çıktı seninkine?
Yesenize şunu.
Niye sen yemiyor musun?
Yok. Ben bugün diyetimi bozacağım.
Balon çıktı bana.
Hı.
Dün de bozdum. <laughs>
Sürekli de yapılmıyor ki, çıldıracağım ya, ağlayacağım. <laughs> Ha.
Ama şeker yemiyorum. Şeker yemiyorum. Bugün cips.
Ne o zaman ona yesin bire. Hadi şimdi tombalayı oynuyoruz. Seçin birer kağıt.
Pembe.
O ben şuradan biraz
Bu yeni olduğu için bunları ayıkladık yani, değil mi?
Hı. Ne yapıyor ya?
Evet, elini alsana çocuğum, kürekle mi yiyeceksin?
kürekle yiyeceğim.
<laughs> Oğlum elini al da ye. Tam kürekten elini al.
Hayır.
Öyle yenir mi? Geri, geri içine koyacaksın, olmaz öyle.
Ya ne var ya? Allah Allah.
Hadi seçin birer kağıt.
Neyse.
Kız açsana, yiyesene, ne yapacağız o kadar şeyi? Kim yiyecek?
Seçtiniz mi?
Seçtim.
Saçmalama ya. İyi.
Hadi.
Ben yemeyeceğim.
Ama
Yiyeceğim dedin.
E şaka yaptım.
Hadi.
Az önce şeker yemiyorum dedim mi?
<laughs>
elli dokuz.
elli dokuz kimde var?
Oğlum hepimiz bir durun lan. Teker teker yapıyoruz.
Ne?
Hepimiz öyle alıp bakmayacağız. Koy.
Yok ki bende.
elli dokuz diyorum.
Yok.
bende yok.
Bende de yok.
Hadi bakalım kaç çıktı?
Kaç?
elli sekiz.
Var.
ellisi. Uuu, Enes'te
elli sekiz Sivas.
Ah.
çıktı diyecektim. Kapı vuruyor.
Kapı.
<gasps> Grinch. Ne oldu, sen niye geldin ya? Hayırdır?
Tombala oynayalım mı Grinch?
Burayı sen mi hazırladın bize? Enes Grinch hazırlamış.
O zaman gel otur da bari.
Ha gel sen de oyna.
Anne çok çirkin ya.
Ha gel otur da oyna hadi gel. Benim sana sana kızdı.
Bir şey demedim ki. <laughs>
Nereye oturacak, o tarafa otursaydı bari.
Buraya mı?
Ee, bana gelmesin ya.
Anne gelmişsin buraya.
Şuraya otur bari. Burada pek kalabalık ama olsun ya. Ay, sen pek görmez görmeyiz seni.
Ya anne biz niye buna tombala oynuyoruz şu an?
Ben seçeceğim. Ben seçeceğim.
Zeynep ne yapacaksın ya?
E ne yapalım Zeynep? Ne yapalım?
İstemiyorum git.
Ay ya dayı diyeceksin gidene kadar.
yirmi bir kimde var?
Ay ya dayı mı diyeceğim?
Bize mi saldırsın? Ha yok sana demedim. Otur otur. Ha yok yok sen ayı değilsin, sen Grinch'sin değil mi?
<laughs> Evet. Hiç
yirmi bir
Ha ha.
ayıya benzemiyor.
kimde var? yirmi bir kimde var?
Yok.
yirmi bir mi?
Ha, şeker ye şeker.
Yok.
Ben alacağım.
Bende de yok.
Hadi bakalım. Ee, Grinch sana da verelim mi?
altmış üç.
Ha Grinch de istiyormuş.
Yok.
altmış iki var. altmış üç yok ya.
Hemen bir kağıt da ona çıkar Zeynep.
Ah.
Ha Grinch bugün iyi gününde herhalde.
altmış üç. Aa altmış üç.
Yok hadi çek.
Çekiyorum.
Grinch de şanslıymış.
Ha, bence de.
Sin.
Kaç?
Bu altı.
Yok.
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 Sende var mı?
Çektim.
Yok.
yirmi yedi.
yirmi yedi.
Zeynep.
Aa var.
Zeynep.
Bu acaba bize sonradan bir şey yapar mı?
Ne bana bakıyor ya.
Kulakları duyuyor mu acaba ya?
Az önce çirkin değil mi böyle yaptı?
Duyuyor mu?
Ha, değil mi?
Duyuyor musun Grinch?
Duyuyor musun?
Ha, duyuyormuş. Tipe bak ya.
Duyuyor mu?
Oha.
Ha, sana demedim pardon. Ha, kaç çıktı?
on beş var mı? on beş.
Kaç çıktı?
Ben
on beş.
Yok.
çekmedim be, bu çekti.
on beş yok.
Ha.
Yok.
Beş yok.
Ben ben alayım mı?
Al.
Ay Grinch'e bak, gelir gelmez bir tane kazandı ya.
altmış bir.
altmış bir mi?
Zeynep'te hiç yok.
Yok.
Hiranur'da hiç yok.
Çıldıracağım şimdi.
Bundan sonrakini Grinch çeksin.
Allah Allah.
on dört. Bende var.
Ben de var, ben de var, ben de var.
Ha Grinch sen de çek hadi, belki
Grinch çek. Çek bir tane çek.
Ne diyor?
e, uğurlu gelirsin.
Seri diyor galiba, seri.
Bence de çok
Grinch neden?
Bakayım.
çok yavaşsınız.
Seri diyor.
yirmi dokuz. Abi!
Ver. Bende var.
yirmi sekiz var, yirmi dokuz yok ya.
Grinch yer misin?
Ay ben alacağım.
Ne oldu?
otuz yedi.
Aa Zeynep bir anda uğurlu geldi Grinch sana.
Bende yok ki.
İki tane koymuşsun.
Ha, evet iki tane koyayım.
Hani Grinch abur cubur yemek istemiyor galiba.
İstemiyor bence de, ay atıyor hepsini.
otuz yedi var mı sizde?
Oha dört, dört.
Evet.
Bende de var dört.
Hayır Grinch çekti.
Tamam.
Bak ya.
dört bende de var. Bunu koyuyorum.
Grinch çek.
Ne çıktı?
Kaç?
Bakayım. yirmi altı.
yirmi altı.
Ver.
Ya hayır.
Ver bana. Ver benim o.
Hayır.
Ya versene Enes
Ver.
Ya git ya.
neymiş? Ya git diyor ya. Bak Grinch sinirlendi.
Grinch sinirlendi.
Gergin.
Grinch ne oldu? Altı
Anne böyle yapıyor.
Kızdı bize.
üstü bir kadın kavga ettiler.
Anne böyle yapıyor anne.
Bu bizim ev.
Ay.
Hayır değil kardeş. Hayır değil kardeş.
Ay gülmüyor ya.
Bak Grinch sinirleniyor.
Hiç gülmüyor. Bir daha yap bakayım. Belki gülerdi.
Ya bu nasıl bir mimik?
Ha?
Mimiksiz.
Hayır değil kardeş. Hayır değil kardeş.
Gülüyor.
<laughs> Ay güldü.
Aa.
Ay yok, geri ciddi oldu. Sese bak ya, dalga mı geçiyor bu bizimle ya?
Ya dalga mı geçiyorsun Grinch?
Anlamadım ama çok korkunç.
Taş atın diyor hadi.
Aldım.
Aa ben kırk bir çektim.
kırk bir mi? Kimde var kırk bir?
Bende var. Bende var.
Ne oluyor Grinch?
Aha. Grinch sinirlendi yine.
Niye sende yok mu? Ha yokmuş, ne yapabiliriz yani, taş gelmiyor. Ay ay! Ay ne oluyor Grinch, ne yapıyorsun? Üstüme gelme. Zeynep bu ne yapıyor, çıldırdı.
Hayır kardeş.
Ay Zeynep işte Grinch'e güven.
Anne geri gel.
Ay canım benim, canım benim. Otur şöyle istersen ya.
Ne yaptın sen? Ay, neyse vazgeçtim ya.
Ay, ay Grinch, Grinch.
Ay geliyor.
<laughs> Ya öyle oraya takılırsın işte.
Hayır kardeş.
<laughs>
Hayır kardeş.
Hiranur, Hiranur tutma bak. Böyle yapıyorlar onda. Şuradan tutarsa da hayırdır kardeş yapar.
Yanur. Yanur sinirlenir bak.
Hayır kardeş. Hayır kardeş.
Yanur sinirlenir.
Tamam tamam. Ee, Grinch'ciğim. Ee, teşekkür ederiz bize buraya hazırladığın için. Görüşürüz.
Bak bak. Grinch bak.
Görüşürüz.
Al.
Al gördün mü? Kia! Karate yapıyor kızım sana.
Bak Allah Allah Allah.
<laughs>
Al sana.
Aa, bizi buraya mı kilitliyor? Kapıyı çekti.
Hayır
Hayırdır kardeş, bizi buraya kilitledi gitti Enes, ne yapacağız?
Gerçekten giderek dayak attı bir de.
Ha, görüyor musun?
Aa.
Ne?
Neyse gitsin ya, kitlesin mi?
Abi yirmi dört saat kaldı.
Ha, bir o değil de burada kaldık. Yiyecekleri de götürdük ama neyse burada bir iki bir şeyler var yani, değil mi Zeynep?
Belki de
Evet.
Yeter bize sabaha kadar.
Bence de yeter.
Neyse ya, inşallah geri gelmez.
Amin.
ay geldi.
Geldi mi? Hayır gitmiyor bu, ne yapacağız ya?
Ben artık kovamam.
Hayır ben de gelip bizimle oynayacak da iyi niyeti tuttu sandım.
Anne açtı.
Grinch Grinch'liğini yapıyor yani.
Ben artık kovamam.
Açtı kapıyı açtı.
Zeynep, hayır Hiranur kapatsaydı kilitleseydin keşke. Hayır. <laughs> Cookie de odada kaldı, çıksaydı şunu ısırırdı.
Ben kovamam ama.
Cookie seni ısırırdı, iyi olurdu ya. <laughs> Hayırdır kardeş.
Hayır geldi.
<laughs>
Aa!
Git kapıyı aç da Cookie gelsin şuna saldırsın. Hayırdır kardeş yaparken. <laughs> Zeynep diş istifini bozmuyor. Kalk biraz yardım et kız.
Benim midem bulanıyor ya.
Aç şu şeyi ye. O elindekini ye. Ha, aç da ye, konuşamadım. Ha. Aa, oğlum geldi. Oğlum geldi.
Allah!
Oğlum oğlum.
Allah o da bana saldırıyor.
Koş koş Grinch'e saldır.
Ay gidiyor.
Grinch'e saldıracaksın. Neresi değil. Nereye gidiyorsun?
Bana değil, bana değil.
Grinch nerede Cookie? Kapı, ay! Kapıyı çek diyor.
Ama bir şey yaptım.
Ha, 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 ha. Doğru yolu buldun. Ha. Oğlum nereye gidiyorsun ya?
Ya bak ya.
Ha, ha. Oğlum Grinch'i yakalayacaksın, bizi değil. Bence onu odaya kilitledik diye kızıyor.
Gerçekten geldi bana saldırıyor.
Evet. Ha, sana kızdı. Sen odaya götürdün. Koş koş. Grinch artık gitti ha.
Geç.
Gidiyor musun, kalıyor musun?
Cesaretin varsa gel.
Enes, aklıma bir plan geldi. Grinch duymasın.
Ne oldu?
Grinch'i içeriye sokalım, tamam mı?
Cookie'de kalsınlar.
Cookie ile birlikte kilitleyelim buraya.
Aa! Gitti.
Ha, Grinch'ciğim sen burada mıydın hala?
Geliyorum.
Duymamıştır herhalde.
Geliyorum.
Ha? Zeynep, Grinch'i içeriye davet edelim de bir şeyler ikram edelim, değil mi?
Yani.
Evet.
Gel Grinch'im gel.
Grinch'ciğim gel gel. Kapıdan izleme, gel. Cookie sana bir şey yapmaz, gel. Koy içeriye. <laughs>
Şuracağım anne.
Hmm.
Bunun sakalın ağzı neden var?
Ya oğlum şunu çeksene, koymuyor ki, gelsin içeriye.
Bir dur, bir dur, bir dur.
Bir şey getir, ikramlık getir ya, içecek mi içecek getir.
Gel.
Gel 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 Grinch gel. Artık seninle barışıyoruz. Gel.
Gel gel Grinch gel. Bir şey
Hı.
Gel gel.
olmaz.
Böyle size maça getirdim böyle gelin. Bu da yeşil bakın.
Maç.
Ha maça. <laughs> Korumaya aldı dedik ya, bizi korumaya aldı, görüyor musun?
Ee, şimdi siz gelin gelin böyle gelin
Böyle ben masaya bırakıyorum siz alın.
Gelin gelin ha.
lütfen.
Grinch şöyle otur otur. Ha ha yürü yürü.
Otur otur. Buyurun buyurun.
Koki sus. Koki.
Hadi. Hadi tıkın orada. Grinch misin neyse unuttum senin adını. Çabuk çabuk çabuk. Enes çabuk. Enes ne yapıyorsun? Kapıyı çek. Kapıyı çeksene çabuk. Anahtar nerede? Anahtarla kilitleseydik hemen Zeynep.
Anahtar.
Şuradaydı herhalde Enes, bir bak. Ay hemen kilitle kilitle çek.
Anektar.
Gelecek şimdi çabuk.
Gelmez herhalde.
Ne bileyim belli mi olur? Tamam kilitle.
Bugün duyuyor musun?
Cookie sen de orada kal. Cookie çıkar bari. Ha, tamam kilitle şimdi kilitle.
Ay.
Gelmiyor.
Allah geliyor.
Geliyorum lan kilitle. Ay geldi. Ay, neyse. Noel Baba gelene kadar burada kilitli kalsın. Noel Baba ile bunlar düşman ya.
Bence de. Hmm.
Noel Baba bunun hakkından gelir.
Bence de gelir.
Bak. Bak benim on yedim var. Bak.
Ne on yedisi ya?
Bak.
Bak. <laughs> Tamam hadi gidiyoruz biz Grinch.
Bak.
Bay bay. Çabuk çabuk kaçın kızlar kaçın. Oo. Hiranur hadi isim çekelim.
Efendim. Hadi.
Grinch buraya gelmeden ismi çekmemiz gerekiyor.
Kırmızı.
Oo, kırmızı geldi.
Pembeyi bıraktık sonunda.
Evet, şimdi hep kırmızı geliyor. <laughs> Bakalım bugünkü talihlimiz kim?
Evet.
Hadi bakalım.
Hemen açalım.
Hemen açıyoruz.
Hemen hemen hemen. Hemen.
Kimmiş?
Bakalım. Elif. Hiranur videonuz çok güzel olmuş. Ben Elif.
Elif, seni çok seviyoruz tatlım. İyi ki varsın.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size
sizleri çok seviyoruz.